Albay gözüm albay.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan harika bir video içeriğiyle karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi birazcık elmas yükledik. Elmas yüklememin sebebini de zaten şimdi göreceksiniz. Ayın 5'i ile 12'sine kadar yükleme yapmış olduğunuzda 200 elmas yüklediğinizde görmüş olduğunuz gibi 5 XP kazanıyorsunuz. Booyah Pass seviyesi. Alt kısımda avatar ve şöyle görmüş olduğunuz gibi efektli bir sancağımız mevcut. Hemen şöyle ikisini alıyoruz. Sizler için direkt olarak kuşanıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi burada 200 elmas yüklediğimizde bizlere vermiş olduğu bir çanta deseni var. Hemen şöyle sizlerle birlikte de çantamızı alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bugünkü video konu içeriğimiz, biliyorsunuz kanalımız sizlerle birlikte 2000 abone oldu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Artık bu 2000 abonenin hürmetine, 2000 abonenin şerefine sizler için de güzel bir çekiliş yapmanın vakti geldiğini düşünüyorum. Aranızdan iki kişiye bu gelmiş olan Booyah Pass'i almak istiyorum. Tek yapmanız gereken videomuzu beğenmeniz, yorumlara katılıyorum yazarak ve ID'nizi yazmanız ve kanalımıza mutlaka abone olmanız yeterli olacaktır. Ayrıca sizlere Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı da şu sağ ve sol kısma bırakıyorum. Oralardan da giderek abone olabilir ve takip edebilirsiniz. Bazen bazı videolarımız telif yiyor. Maalesef telif yediği için onları TikTok platformuna yüklüyorum. Oradan da YouTube'da olmayan videolarımı izleyebilirsiniz. Ve sizlere şunu da söylemek istiyorum. Bir video içerisinde iki çekiliş olsun. Norstena'nın kanalında da bir çekiliş videosu var. O çekiliş videosunu da ne zaman sonuçlandıracağını ben sizlere söyleyeyim. Norstena kanalı şu anda 330 küsür bir aboneye sahip. O kanal 500 abone olduğunda benim gibi sizler için 2 adet Booyah Pass daha verecek. Onu da sizlere söyleyeyim. Şu anda Norstena'nın kanalını da şu anda ekrana bir yere bırakıyorum. Oradaki videoyu da kenara bir yere bırakırım. Videoyu giderek izleyebilirsiniz. Oradanın altındaki zaten çekiliş şartlarını da izledikten sonra öğrenmiş olursunuz. Hem benim kanalımda çekiliş var hem de Norstena'nın kanalında çekiliş var. Toplamda 4 adet Booyah Pass dağıtıyoruz. Umarım aranızdan şanslı olan kişilere çıkar diyelim, nasip olan kişilere çıkar diyelim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bakarsınız aramızdan Booyah Pass'i açık olan arkadaşlarımıza çıkar. Şimdi benim Booyah Pass'im açık. O zaman ben ne yapacağım? Ben kazandım diyenler vardır aranızda. Onlar için de şöyle bir şey yaparız. Booyah Pass yerine onlara ID üzerinden elmas göndeririz. Duruma göre de bakarsınız seviye bileti açık olmayan bir kardeşimize çıkar. Gideriz onun hesabında da seviye biletini açarız. Toplamda 1600 elmas kazanmış olur. Tabi her şey şans meselesi, nasip meselesi diyelim. Dediğimiz gibi şartlarımız çok basit. Videomuzun altına yorum yapıyorsunuz. Videomuzu beğeniyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Hepsi bu kadar. Tekrardan herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.